Erdoğan'ın beş Ağustos Cuma günü Soçi'de Putin'le yaptığı dört saatlik görüşme pek çok yeni gelişmeyi tetiklemişe benziyor. O günden beri bölgede hareketlilik durmuyor. Önce Ankara'dan Suriye rejimine göz kırpan açıklamalar geldi. Şam'a heyetler gideceği söylentisi yayıldı. Hemen ardından da Rus resmi haber ajansı TASS, S dört yüzlerin ikinci partisi için alım anlaşmasının imzalandığını duyurdu. iki bin yirmideki ilk parti anlaşmanın ardından geçen yıl Ağustos'ta Moskova'dan yeni parti S dört yüz anlaşması imzaya hazır açıklaması yapıldığında Ankara yalanlamıştı. O zaman da Rusya'nın bu yolla Türkiye üzerinde baskı kurmaya çalıştığı söylenmişti. Öyle ya, bu ekonomik krizde daha ilk partinin paketi açılmadan ikinci partiden söz etmek de neyin nesiydi? Ama görünen o ki Putin Ukrayna işgali sonrası yalnızlaşırken Türkiye'nin hala kendisiyle askeri işbirliği içinde olduğunu NATO'ya göstermek istiyor. Erdoğan da bu yolla Batı'ya beni sıkıştırmayın, alternatifsiz değilim mesajı yolluyor. Ama Rusya ile yakınlaşma haberinin ve Şam'la görüşme ihtimalinin duyulduğu anda Cerablus ve Azez'de başlayan Türkiye karşıtı gösteriler, ardından Şanlıurfa Hudut Karakolu'na düzenlenen saldırı ve sonrasında silahlı kuvvetlerin karşı operasyonu bölgede işlerin masada kararlaştırıldığı kadar kolay yürümeyeceğini gösteriyor. Dünya finans çevrelerinin etkili gazetesi Financial Times'ın geçen hafta yayınladığı başyazısı Erdoğan'ın riskli ikili oyunu başlığını taşıyordu. Gazete Erdoğan'ın Moskova ile yakın işbirliğinin Amerika Birleşik Devletleri'nin misillemesini tetikleyeceğini yazıyor. Erdoğan jeopolitik pokerinde dikkatli olmalı diyordu. Erdoğan Batı ile Rusya arasında Ali'nin külahını Veli'ye, Veli'ninkini Ali'ye giydirerek oynadığı bu tehlikeli oyunla iktidarını korumaya çalışıyor. Ancak Şam yolunda girdiği arazide daha önce kendisinin döşediği mayınlar birer ikişer patlamaya başlıyor. Dileyelim de onun iktidara tutunmak için aldığı riskler Türkiye'ye pahalıya mal olmasın.